Sevgili doğa kahramanları, doğamız tehdit altında. Hava kirliliği, çöp dağları, plastik atıklar. Bu sorunları çözmek için hep birlikte hareket etmemiz lazım.
Toprağımız kirleniyor. Eğer böyle devam ederse bitkileri de kaybedeceğiz.
Su kaynaklarımız kirleniyor. Bu durum çok ama çok ciddi.
Ağaçlar olmadan hayat olmaz. Haydi onları koruyalım.
Evet, koruyacağız ama dikkat edin. Kötü düşmanlar da burada.
<laughs> Doğayı kirletmek benim işim. Çöplerimi her yere bırakmaya bayılıyorum.
Birazcık daha havaya bekleyelim de bu güzel mis kokumuzu her yere yayalım.
Plastik her yerde. Ne kadar çok bırakabilirsem o kadar mutlu olurum.
Ya bir durun. Doğayı kirletemezsiniz. Hep birlikte size karşı duracağız.
Biz çiçekleri koruyarak doğayı güzelleştiririz. Çiçekler olmadan doğa ne yer?
Arkadaşlar ben de suyu koruyorum. Eğer sularımız kirlenirse balıklar kaybolabilir.
Ben de gökyüzünü koruyorum. Temiz hava hepimizin hakkı.
Ben de havayı temizlerim. Hadi bakalım doğayı temizleyelim.
Hiçbir şey doğayı kirletmek kadar eğlenceli olamaz.
Görün bakalım doğa nasıl plastikle doluyor.
Sizin yüzünüzden karbon salınımı artıyor. Hepinizi durduracağım.
Ah! Herkes çok hızlı çalışıyor. Ben biraz dinlenmek istiyorum.
Minik tembel. Doğayı korumak için hep birlikte çalışmamız lazım. Haydi hep birlikte el birliği doğayı temizleyelim.
Oh.
Bu dünyayı burada koruyacağım. İklim değişikliğine karşı mücadele edeceğim. Işıksız doğa nasıl yaşar? Hep birlikte doğayı aydınlatacağız.
Doğanın kumları denizleri koruyacak. Hadi temizleyelim. Eyvah! Arkadaşlar, havadaki kirliliği temizleyelim. Doğamız için önemli olan temizlik.
Oo.
Öf ya. Ama ya. Ama çöp bırakmak çok eğlenceliydi.
Ama ben plastik torbaları bırakmayı severim.
Ama artık doğamıza zarar veremezsiniz. Hep birlikte doğayı temizleyip koruyacağız. Doğamız temizlendi. Hep birlikte doğayı koruyacağız değil mi?
Evet.
Duyamadım.
Evet.
Toprağımızı temiz tutarak yeşillendireceğiz.
Artık su kaynaklarımızı kirletmeyeceğiz.
Ağaçları koruyacağız. Hep birlikte doğayı koruyacağız değil mi?
Hep birlikte doğanın güzelliklerini koruyalım.
Çünkü
Hepimize!